Burası oda. Burası da oda. Burası da oda. Burası da oda. Salon, oda. Burası banyo, tuvalet. Burası mutfak. Tesisat böyle geldi. Buradan içeri girdi. Yukarı çıktı. Şöyle geriden geriden çekeyim ki rahat gör diye. Buradan aşağı indi. Bir inç devam ediyoruz. Buradan mutfağa girdik. Böyle yükseldik. Buradan devam ettik. Geldik. Buradan ocağa indik. Ocağımız sağda kalıyor. Buradan bir kuyruklu aşağı indik. Buradan geldik. Yine bir inç balkona çıktık. Buradan bir inç yukarı çıktı. Redüksiyonla düştü. Böyle geldik. Devam ettik. Geldik. Kombinin bacası bu tarafta. Kombimiz E C A.